Merhaba sevgili Oğlak, nasılsın? Umarım çok iyisindir. Senin için bir açılım gerçekleştireceğim. Hem kahve hem de tarot açılımı. Bu Eylül ayı sonunda, Ekim başı gibi neler bekliyor sizi? Bu sonbahar ayı sizler için güzel gelişmelerin geleceği bir dönem olur inşallah. Böyle diyelim, bu umutlarla sizler için hem kahve hem de tarot açılımı gerçekleştirelim. Hadi başlayalım. Evet. <clears throat> Bazı oğlaklar sağlık sorunlarıyla uğraşıyorlar. Ee, geçmiş sıkıntılı çıkmış. Ee, bu sağlık problemleri yüzünden çok sıkıntıya girmişsiniz. Ee, hanenizin içerisine de sirayet etmiş bu. Ee, ama bu dönemin e, çabucak kapanması, sağlık sorunlarında güzel haberler var. Ee, Eylül'ün sonu, Ekim'in başı gibi. Ee, bazı oğlaklar için de yavaş yavaş alınacak haberler var bu sağlıkla ilgili olarak. Ee, ama e, eğer e, ilişki anlamında dinliyorsanız, ilişki anlamında e, çok net şekilde e, ifadeler kullanacağım. Çünkü e, aklınızın karışık olduğu, ikilemde kaldığınız bir dönemdesiniz ilişki anlamında. Karşı tarafın soğuk davranışları var, arkasını dönmüş, net bir şeyler söyleyememiş, sizi ikilemde bırakmış. E, siz onun arkasından baka kalmışsınız ama o gayet e, hayatında devam ediyor. Hayatına dönmüş, kendi ailesine, kendi yaşadığı yaşam konforlu alanına dönmüş. Ama siz kendi hanenizden onu takip ediyorsunuz. Ee, bazıları için mesafeler olabilir. Ee, bu mesafeye rağmen sürekli takip e, aşamasındasınız. E, sağlıklı iletişim kuramıyorsunuz. E, geçmişte sağlıklı iletişim kuramamışsınız. E, sizden çokça haber gitmesine rağmen, çokça mesajlar e, göndermenize rağmen e, bunlar biraz havada kalmış. Karşıdaki insan e, ilişki istememiş gibi. Yani soğuk bir insan olduğunu düşünüyorum. E, taktikçi bir insan olduğunu düşünüyorum. E, bu yüzden de e, kendisi e, ikilemde bırakmış sizi. Arkası dönük çıkmış. E, siz çok istemenize rağmen, e, adım atmanıza rağmen e, soğuk rüzgarlar esmiş aranızda. E, aklınızdaki kişinin önünde üç adet yol var. üç adet yol var. Biri ailesine çıkıyor. Diğeri size. Üçüncü yol ise aklın karıştığı nokta. İşte burada başlıyor sorun aslında. Size böyle net ifadeler kullanamaması, ikilemde bırakması, net bir şekilde ilişkinin adını koyamaması, sağlıklı iletişim kuramamanız bu üçüncü yoldan kaynaklı aslında. Çünkü üçüncü yolda aklının karıştığı bir nokta. Üçüncü bir kişi olabilir. Bir karmik ilişkinin içerisinde yer alıyor olabilirsiniz. Ona rağmen bu kişi istiyor olabilirsiniz. Sizin önünüzde de yollar çok fazla ama enerji olarak sürekli onu istemeniz bu yolları ona çıkarmış. Kendi mutlu olacağınız yolları da tıkamış, öyle söyleyeyim. Yani Sürekli enerji olarak onu düşünmenizden dolayı yollarınız tıkanmış. Sizin önünüzde de fırsatlar çok. Bu yollar fırsat anlamına geliyor. Çok fazla ama siz sürekli onu düşünmeniz, onun hayalini kurmanız biraz sizin enerji olarak düşüşünüze sebebiyet vermiş. O da zaten aklında ben varım diye bunun rahatlığını yaşıyor. Öyle söylemek istiyorum. Aslında farklı uğraş alanınıza girmeniz an meselesi. E, bu kişiyle ol, e, olan ilginizi kaldırmanız, sonrasında e, onun yaptığı bu taktik mi artık ne diyeyim, e, soğuk rüzgarların estiği, böyle iletişimi e, bozduğu, sağlıklı iletişimin olmadığı bir dönemi siz de ona yaşatacak gibisiniz. E, ve e, bu dediğim gibi sizin yapmanız an meselesi ve kendi, yani şöyle söyleyeyim, kendi silahıyla onu vuracaksınız gibi. Çok esrarengiz olacağınız, kendi kabuğunuza, kendi hayatınıza çekildiğiniz, kendi sokağınızda baktığınız bir dönem e, içerisinde yer alacaksınız. Bundan sonra da zaten arkasına dönmüştü şu tarafta ama bundan sonra onun ilgisi size karşı yönelecek. Sabit, inatçı bir fikirli bir insan olabilir ama bu dönem içerisinde bu sabit, inatçı fikirli dediğim dedik hali son buluyor gibi. Sizin değerinizi bileceği bir dönem, sizin değerinizin yükseleceği bir dönem, bir yükselişe geçmişsiniz. E, merdivenlerin son noktasındasınız onun gözünde bir süre sonra. Bu bir anda olmayacak ama yavaş yavaş gerçekleşecek. Bu kişinin maddi manevi de sorunları olabilir. Özellikle aile faktörü olabilir. E, üçüncü kişilerin girmesi sağlıksız iletişime, e, yani sağlıksız iletişim yaşamanızın sebebi de e, bu kişiler olabilir. Üçüncü kişilerin araya girmesinden e, dolayı e, bu size böyle sağlıksız e, bir şekilde e, davranmasına yol açmış olabilir. Ciddiye bakmamış size. Onu da söylemek istiyorum. Yani geçmişte ciddi bakmamış. Ciddi anlamda bir şeyler vermemiş size. Altına da bakalım. <clears throat> Bu kişinin sizi dediğim gibi çok çekici bulacağı bir döneme giriyorsunuz. Ee, yavaş yavaş bu başlayacak. Size yaklaşmak isteyecek. E, iş anlamında yollarınız açık. Bir başka yere gidebilirsiniz bu anlamda. Seyahat olarak. E, miras sorunu olanlar var. E, bunlar çözülecek, çözüme ulaşacak. Yüklü bir para giriyor haneye çünkü. Bunu da değerlendirip e, siz bir başka mülk edinebilirsiniz bazı oğlaklar için. E, bebek bekleyenlerde yeni gelişmeler var. E, olumlu anlamda. Bazı kapalı kalmış olaylar var. Bunlar aydınlığa ulaşacak. Bilmediğiniz bir bilgiye, sırra erişeceksiniz.
Ee, sizinle ilgili bir sırrı da e, bir başkası, aile içerisinden bir başkası öğrenecek arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ee, sizin böyle saklı tuttuğunuz, gizli tuttuğunuz bir şeyi aile dışında değil ama aile içerisinde biri öğrenecek. Aile içerisinden birinin de mutluluk gözyaşı olacak. Bu sizi çok sevindirecek. Kutlama gerçekleştireceksiniz. Kutlama var, bir araya gelme var arkadaşlar. Evet. Sizler için bir de e, tarot açılımı gerçekleştirelim. Evet, hadi bakalım. Sevgili Oğlak için. Bir de Melek Tarot kartından, pardon, Eril Dişil kartından kart seçelim. Aklınızdaki kişi size ne söylemek istiyor? Sorunları ne? Evet. Şunu seçelim. <clears throat> Evet. Arkadaşlar bu kişinin adaletiyle yaklaşmadığı, herkese böyle verici olmasına rağmen, verici yaklaşmasına rağmen size karşı verici olmamış. Yani verici derken şu anlamda, ilişki anlamında net bir şeyler söyleyememiş, bir şeyler verememiş, size yaklaşım tarzı biraz farklı olmuş ve herkese böyle gayet verici olurken size verici olmamış arkadaşlar. İlişki anlamında pek bir şey verememiş. Aynı zamanda sizi bir külfetin altına sokmuş. Yani bir uğraş altına. Bu e, manevi anlamda bir sıkıntının içerisine bırakmış. Yani sizi tek başına bırakmış. Yalnız kalmak istemiş bu kişi. E, ve sizin e, böyle ilişki anlamında daha farklı yerlerde olmayı düşünürken bu şekilde, bu kılıçların onlusudur. Hiç beklemediğiniz yerden vurmuş. Sizi ortada bırakmış gibi bazı oğlaklar için. Ve e, sizin tek başınıza kalmanız, manevi anlamda bir şeylerin altına girmeniz e, söz konusu. Sizin dediğim gibi bir yerden bir yere gideceğiniz burada net bir şekilde çıkmış. E, Bir yerden bir yere gideceksiniz. Bir yerden bir yere gideceksiniz. Bir süre sonra bir yükselişe e, erişeceksiniz. E, bu aslında biraz da e, seyahat anlamında bir yerden bir yere gitmekken e, diğer taraftan da sizin böyle maddi manevi özgürlüğünüzü sağlayacağınız, kendi konfor alanınızı artık yaratacağınız bir dönem ve e, bu alandan sonra artık kendi e, sokağınıza bakmanız, kendi yolunuza bakmanız, kendiniz için bir şeyler yapmanız başlayacak. E, çünkü bu kişinin hainliğini, e, bu kişinin e, kadrinizi, kıymetinizi bilmediğini e, siz de e, farkına varacaksınız bu dönemde. E, ben artık kendim için bir şeyler yapmalıyım diyeceksiniz. Ve bundan sonra e, kendinizi yükselteceğiniz, kendi kendinize yaralarınızı, e, taze, e, kendi kendinize yaralarınızı saracağınız bir dönem başlayacak. E, ve bundan sonra e, artık emeklerinizin karşılığını almaya başlayacaksınız ve bir ihtişama nail olacaksınız. Bakın ihtişam var. Konfor alanınızda yükseliş var. Maddi manevi özgürlük var. Bir şeyleri elde etme var. E, artık bunu kutlama var. E, bu kendi e, alanınızda yarattığınız güzellik karşı taraf çekici buluyor demiştim size. Çekici bulacağı bir dönem <clears throat> başlayacak. Özellikle maddi anlamda da miras konusunda yüklü bir para gelecek arkadaşlar bazı oğlaklar için. Bu kişiyle e, biraz e, yani bu kadar e, sürtüşme olmasına rağmen, sizin değerinizi bilmemesine rağmen e, sonu çok farklı gelmiş sizler için. Güzel gelmiş, yani olumlu anlamda gelmiş, evlilik gelmiş arkadaşlar. Aynı çatı altında bir olma, aynı çatı altında bir araya gelme. Evlilik düşünmüyorum diyen oğlaklar için ise <clears throat> sağlıklı iletişimin kurulması, aynı mekan içerisinde problemleri çözebilme, bir araya gelme, karşılıklı oturup konuşma, e, bu inatçı fikirli halinden artık eser kalmaması, kendini tazelemesi ve sizi dinlemesi e, olacağı bir dönem. E, özellikle evlilik bekleyenler için ise ya da evliliğinde bir çatırdama olanlar için ise tekrar e, şu direkle, e, değnekler evi temsil etmektedir. E, bu evliliğin düzeleceği, artık evin içerisinde huzurun, sadakatin başlayacağı bir dönem olmasıdır. Yavaş yavaş artık e, çatırdayan ilişki, çatırdayan yuva e, tekrar e, bir araya gelmenizle birlikte kurulacak. Hem de e, böyle bolluk bereketin olduğu bir dönem başlayacak. Yani maddi manevi problemlerinizi çözüp o şekilde ayakta tutacaksınız ilişkinizi. Melek tarot kartında ise duygusal, romantik, meraklı düşünceye dalmış bir kişi var. Bu aklınızdaki kişi olabilir. Duygusal, romantik olacağı bir dönem olabilir. Ama düşünceye kalmış. Yani düşünceye dalmış, pardon. Bu kişinin Ee, şöyle bir şey diyebilirim. Ee, bu kişi e, yalnız kalıp e, bu problemleriyle e, cebelleştiği bir dönemde yalnız kalmaya ihtiyacının olduğu bir dönem. Çünkü e, aklını, fikrini toplamaya ihtiyacı var. Bu kişiyi biraz serbest bırakmanızı tavsiye ederim. Aynı zamanda aşık olma ya da evlenme teklifi alacaksınız. Bakın şu kartı da göstermek istiyorum. Evlenme teklifi alacaksınız. Duyguları dengeleme ihtiyacı, sosyal bir etkinlik daveti. Şöyle göstereyim. Evlilik teklifi, romantik bir teklif karşı taraftan gelecek diyor. Eril dişil kartında ise dediğim gibi yalnız kalmaya ihtiyacım var diyor. Yalnız kalmaya ihtiyacım var diyor. Bu kişinin aklını toplayabilmesi için, ailesiyle problemlerini çözebilmesi için, özellikle aile faktörü varsa ilişkinizin içerisinde, ki öyle gözüküyor, üçüncü kişiler var gibi, e, ya da karmik bir ilişkinin içerisinde yer alabilirsiniz. Bu kişiyi biraz e, kendi alanında serbest bırakmanızı tavsiye ederim. E, çünkü bu kişi yalnız kalırsa eğer sizin kadrinizi, kıymetinizi bilecek. Yalnız kalırsa size dönecek. O yüzden e, onu biraz kendi haline bırakmanız, ilgi, e, çok ilgi verdiyseniz, çok işte mesajlar gittiyse ona e, tekrar bir araya gelmek için biraz onu serbest bırakmanızı tavsiye ederim. Size geri dönebilmesi için bu şart. Sonrasında da zaten duygusal bir teklif geliyor, romantik bir teklif geliyor ve en sonunda da evlilik teklifi geliyor ve bu aralar meraklı düşünceye dalmış bir halde söz konusu. Sizler için tarot açılımım ve kahve açılımım bu şekildeydi. Umarım severek, beğenerek dinlemişsinizdir. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.